İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler 31 Mayıs Cuma'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından yaklaşan Kurban Bayramı öncesi yazılı açıklamada bulunuldu. Güvenilir ve sağlıklı kurbanlık temini noktasında tedbirlerin alındığına dikkat çekilen açıklamada, ilimizde kurbanlık hayvan konusunda sıkıntı yaşanmadığı ifade edildi. Sivaslı senarist ve yönetmen Selçuk Aydemir, Sivas Uluslararası Film Festivali etkinlikleri kapsamında Efsane filminin gösterimi ve söyleşisiyle sinema severlerle buluştu. Ünlü yönetmen Aydemir, Düğün Dernek serisinin 3. filminin çekileceğini müjdeledi. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda üstün kahramanlıklar gösteren ve Mağusa Fatihi olarak anılan Osman Fazıl Polat, vefatının 44. yıl dönümünde Şarkışla'da bulunan mezarı başında anıldı. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Almanya'nın Frankfurt kentinde düzenlenen 16. Optatek Uluslararası Optik Teknolojiler, Bileşenler ve Sistemler Fuarı'na katıldı. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi fuarda önemli işbirliklerine imza attı. Sivasspor çıktığı bu sezon 38 maçtan 54 puan topladı ve 7. sırada yer aldı. Kırmızı Beyazlılar bu süreçte deplasmanda 7 galibiyet ve 4 beraberlikle 25 puan topladı. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Hafta başında yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.